Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin için bir bitenler videosu çekeceğim. Kanalımda ilk kez böyle bir videoya yer vereceğim için gerçekten çok mutluyum. Aslında ben bir ara böyle bu videoyu çekmeye niyetlenip bayağı böyle biten ürünlerimi bir kenarda biriktirmiştim. Ama sonra çekemediğim için bir takım aksilikler vesaire sıra gelmedi, denk gelmedi. Onları atmak zorunda kaldım. Çünkü ev çöp eve dönmek üzereydi. Aa, bilmiyorum, bitenler videosu bana hep çok samimi gelmiştir. Hani sıkı bir YouTube izleyicisi olarak ben de böyle özellikle fikrine güvendiğim kişileri izlerken aa bak o şişeyi bitirmiş, bunu yeniden alacakmış, şunun dibini görmüş falan. Özellikle benim de almak istediğim şeyler varsa o anlamda bana çok doğru fikirler veriyor. O yüzden daha gerçekçi buluyorum. E madem bu videoları bu kadar seviyorum, niye benim kanalımda da olmasın ki dedim ve sonunda artık kameranın karşısına geçtim, çekiyorum. Şimdi bu sol tarafında bulunan küçük H and M paketinin içine gördüğünüz gibi biten ambalajları, ürünlerin boş şişelerini yerleştirdim. O halde başlıyorum. Evet, Lush'ın bu Jersey Bounce isimli şampuanı. Bu şampuan geçen hafta bitti. Hatta içini açıp şöyle göstereyim. Bomboş. Biraz yapısından bahsetmek istiyorum. İç boş olduğu için gösteremiyorum ama aynı zamanda bu ürünün bir yedeği var ve favoriler listeme de girdiği için belki favoriler videomda yapısını böyle daha iyi gösterebilirim size. Ama genel olarak anlatacak olursam içinde özellikle sea salt, yani deniz tuzu var. Böyle iri iri kalın deniz tuzu. O iri deniz tuzları bayağı böyle elinize geliyor. Hatta saçınızda da hissediyorsunuz. Ama suyla birlikte çözülüyor. Ama hem güzel bir masaj yapmış oluyorsunuz saç derinize, hem de o deniz tuzu saçı böyle iyice arındırıyor. Çok güzel temizliyor gerçekten. Biraz arındırıcı şampuan niteliğinde olduğu için yan ürün olarak kullanıyorum. Yani normalde kendi şampuanımı kullanıyorum. Bunu da böyle haftada bir ya da bir buçuk haftada bir kullanıyorum. Çünkü çok fazla bu şampuanla yıkarsam saçımın kuruyacağını hissediyorum. Tıpkı fazla denize girdiğinizde saçınızın biraz yıpranması gibi. Bir de saça çok güzel hacim veriyor. O yüzden o beş altı günün geçmesini iple çekiyorum. Hatta videoyu çekmeden önce saçlarımı bunun ikinci yedek kutusuyla yıkadım. Farkı görüyor musunuz bilmiyorum. Saçlarım hem çok kalın, hem çok hacimli, hem de böyle kendi dalgasını alıyor. Saçı hem çok iyi temizlediği için hem de böyle çok güzel hacim verdiği için gerçekten bayılıyorum. Ama yedek kutusu da bitince ne yapacağım hiç bilmiyorum. Şimdi sıradaki ürüne geçiyorum. Sıradaki biten ürünüm de e, lierac markasına ait bu nemlendirici kremim. Bu da yaklaşık iki gün önce falan bitti. Şöyle göstereyim. Bu lierac markasının Hydra Agents serisine ait bir kremdi.
Biraz özelliğinden de bahsetmem gerekirse içinde oksijen kompleksleri olan, cilde böyle oksijen vermeyi vaat eden bir üründü. Şimdi yazda geldiği için tam bilmiyorum. Yine belki bir dermatolog eşliğinde hem cilt tipime yine hem de mevsime uygun farklı bir krem de alabilirim. Tekrar bu seriye geri dönüş yapar mıyım tam bilmiyorum, emin değilim. Bu da böyle. Sırada Garnier'in bu e, miseler temizleme suları var. Makyaj temizleme suları. Bunu zaten hepiniz tanıyorsunuz. E, kusursuz makyaj temizleme suyu olarak geçiyor. Dibinde de şu kadarcık bir şey kaldı. iki üç makyaj belki çıkarır ya da çıkarmaz. O yüzden hemen yenisini almam gerekecek. Bu ürün biteli e, yaklaşık böyle yirmi otuz gün falan oluyor. Bu Saf ve Temiz serisine ait. Karmadan yağlıya hassas ciltler için ayrıştırılmış olanı. Ama ben çok fazla bir fark göremedim. Hani cilt tipime göre daha uygun bunu mu alsam diye aldım ama aman aman bir fark göremedim. Bundan çok memnunum, o yüzden bununla devam edeceğim yoluma. Sırada Palmolive'in bu duş jeli var. Şöyle göstereyim. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Çok klasik bir duş jeli. Watsons'larda, hatta bırakın Watsons'ları marketlerde falan rahatlıkla bulabilirsiniz. Ölü deniz mineralleri ve masaj yapıcı tanecikler içeren Termal Spa serisine ait bir duş jeli bu. Ben bittikçe de alıyorum. Araba geçmeseydi keşke. Gitti. Ben buna beş altı aydır falan taktım. O yüzden böyle bittikçe alıyorum. Çünkü gerçekten kokusunu çok seviyorum. Hatta bir ara böyle pembe olan çileklisini almıştım. Çünkü çilek kokusunu da çok seven bir biriyim. Ama onu hiç beğenmedim. Yani, e, yapısı daha farklıydı. Böyle kremsi gibiydi. Bir de o çilek kokusu çilek gibi kokmuyordu yani. Şu an açacağım ama rezalet yani. Kapağı bayağı bir uzun zaman önce kırıldı çünkü. Ama bu şekilde yoluma devam ediyorum. Gerçekten kokusu çok güzel. Harika kokuyor. Ee, aynı zamanda çok güzel köpürüyor ve içinde o ölü deniz mineralleri dediği o parçacıklar çok güzel bir peeling etkisi yaratıyor. Köpürmesine de bayılıyorum, kokusuna da bayılıyorum, o peeling etkisine de bayılıyorum. Fiyatı da çok ekonomik. Şöyle göstereyim, dibinde şu kadarcık bir şey falan kaldı. Ee, ama ben zaten bunu çoktan yedekledim. O yüzden who cares? Sırada Maybelline'in bu Age Rewind isimli kapatıcısı var ve galiba hala bunu Türkiye'ye getirtmiyorlar. İnatla, niye bilmiyorum ama hem bu e, sünger şeklindeki aplikatörü sayesinde ürünün sürümü çok kolay, e, hem de çok güzel bir kapatıcılık veriyor muadillerine göre. Üstelik böyle fresh, aydınlık bir görünüm de veriyor. Ben onu da çok seviyorum. Ürünün böyle bittiğini şişesinden görmeyi de çok seviyorum. Çünkü mekanizması ona göre tasarlanmış. Ürünü kullandıkça böyle orada piston gibi bir şey var. O piston aşağıya esprisi geldi gereksiz aklıma. Böyle farklı bir mekanizma yapmışlar. Ürünü kullandıkça piston gibi bir şey var. O aşağıya ittiriyor ve kalan ürünü görebiliyorsunuz. Sadece ürün biraz fazla fazla geldiği için bazen elime bazen de bu kapağına bulaşıyor. Hatta üründen kapağı gözükmüyor. Ama o kadar kusur olur. Yine de çok seviyorum. Hatta bunun yedeği de var bende şu an.
Ee, bu da bitince bir şekilde herhalde yurt dışından bunu getiren sitelerden e, sipariş verebilirim. Sırada Kerastase'ın bu Elixir Ultim isimli, içinde birçok böyle oleo kompleksi olarak geçiyor zaten, yağ kompleksi içeren şampuan var. Ben bu şampuandan hiç memnun kalmadım. Saçı böyle kıtır kıtır yapıyor, çok kurutuyor, çok kötü. Hani içinde bu kadar saçı düzeltmeye ve onarmaya yardımcı ürün içeren bir şey nasıl saçı bu hale getirdi diye çok düşündüm. Şu kadar falan kullanıp gerisini böyle boşaltmıştım. Ama size de bilgi vermek, fikir vermek açısından atmamıştım göstereyim diye. Sonuçta memnun olmadığım bir ürünü de paylaşayım istedim. Ama e, aynı markanın başka şampuanını da kullanıyorum. Üstelik çok da memnunum. Kerastase'ın bu Termik serisine ait şampuanı. Yani bunu çok seviyorum. Bundan çok memnunum ama bundan nefret ettim gerçekten. O yüzden bunu bir kenara bırakıyorum şimdi. Aklınızda bulunsun. Bu şampuana gelecek olursam da bu böyle ısıyla aktif olan Termik serisinin şampuanı. Bu şampuan benim saçıma gerçekten çok güzel bir nem veriyor. Böyle saç kendine geliyor diğer muadil şampuanlara göre. Ama mesela Lush'a göre de bu ürünü kullandığımda saçım biraz daha fazla dökülüyor. Lush mesela dökmüyor. Ama tabii bu kimyasal, o bambaşka bir ürün. Isıyla aktif olan bir ürün olduğunu söylemiştim. Mesela banyodan çıktınız, saçınızı fönlüyorsunuz. Hala o şampuanın ısıyla reaksiyonu devam ediyor. O yüzden ne kadar fazla ısı görürse saçınız o kadar e, ürün aktif hale gelmiş oluyor. Burada mesela üstünde sıcak suyla yıkayın yazıyor ama ben sıcak suyla değil, saçımı böyle ılık ya da soğuk suyla durulamayı seviyorum. Çünkü sıcak suyun bir parça yıprattığını düşünüyorum. O yüzden böyle banyo yaptıktan sonra sıcacık bir havluyla böyle sarıyorum e, saçlarımı. O şekilde daha iyi sonuç alıyorum. Bu da böyleydi. Evet, bitenler videomun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. En önemlisi de umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.